Yapay zeka ile para kazanabiliyorsunuz. Meshy AI yapay zeka sitesi sayesinde ister metin yazarak isterseniz de görselinizi göndererek 3D modeller oluşturabiliyorsunuz. Böylece 3D yazıcıya gönderip kişiye özel baskılar çıkarabilirsiniz. Şimdi önce Meshy AI sitesine gidiyoruz. Daha sonra bakın, önce metinden 3D model oluşturalım. Şu şekilde bir promptumu girdim ve bana hemen istediğim 3D modeli oluşturdu. Dilerseniz istediğiniz görüntüyü buraya atıp 3D modelinizi de oluşturabilirsiniz. Buradan görüntüden 3D seçeneğini seçip fotoğrafımı gönderiyorum ve çok kısa bir bekliyorum ve hemen sonucu çıkardı. Daha sonra dokuya tıklayıp bunu indirebilirsiniz. Bu indirdiğiniz 3D modeli de 3D yazıcınıza gönderdikten sonra çok profesyonel ve kişiye özel baskılar oluşturabiliyorsunuz. Öyle elle veya manuel 3D baskılar yaratmanıza gerek de kalmıyor. Hem basit hem de gerçekten kişiye özel profesyonel modeller oluşturabiliyor. Sen de görmesini istediğin ve para kazanmasını istediğin arkadaşına gönder, o da faydalansın.